Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, sen dur iki dakika. Şimdi arkadaşlar bu benim kardeşim. Beni zaten videolarımdan da tanıyorsunuzdur. Tek renk challenge videolarım vardı. Yüzler, iki yüzler falan izlendi. Onlar çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da benim kardeşim. Sizinle birlikte bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bu videomuz ise şimdi şöyle bir sandık var arkadaşlar.
Evet.
Şu sandığın içinde bazı görevler, cezalar olacak arkadaşlar. Şimdi mesela bir kağıdı alacağım. Mesela e, okuyacağım görevini. Ben mesela yapamazsam arkasındaki cezayı yapacağız arkadaşlar.
Yapamazsanız ceza yersiniz. Hadi arkadaşlar karıştıralım.
Evet. Şimdi ilk kim başlasın?
Ben kayınbabama yemek getirip geliyorum.
Ha. Hadi.
Arkadaşlar yaptım, salladım, çok salladım yani. Beyni gitti.
Evet şimdi.
Hadi şimdi açalım.
Burada sekiz tane var arkadaşlar.
İlkin.
dört, o dört ben.
Evet.
Şimdi ilk başta kim?
Hadi şimdi ilkin ben başlayayım.
Evet.
Lütfen. Çok merak ediyorum.
Şimdi arkadaşlara da göster. Aç.
Şöyle hiç gözükmüyor zaten.
Evet arkadaşlar.
Çok katladım.
Çok katladı.
İnşallah yırtmam amin. <laughs> Yırtılacak.
Aç bakalım.
Ne diyor?
Diyor ki
Dur. Ona bir kalem ver.
şimdi diğer kişi sana bir matematik sorusu sorsun. Ee, ona bir kalem ver. Çok zor sormayacağım. Tamam mı?
Sor bakalım. Çünkü daha ikinci sınıf.
Evet. Daha ikinci sınıfa gidiyor. Ben altıncı sınıfa gidiyorum arkadaşlar.
Hadi.
Evet şimdi soruyorum.
Kolay. İkinci sınıf.
on iki artı sekiz.
Hı?
on iki artı sekiz. Şu an düşünüyor arkadaşlar. Evet yirmi diyor cevap.
yirmi arkadaşlar. Yani sana vermiyorum kalem.
Evet.
Zaten kaç yıldır sana kalem veriyorum.
Şimdi onu oraya bırakalım.
Ya sen.
Şuradaki ne aldım?
Hadi bismillah. Arkadaşlara göster. Arkadaşlar. İlkin arkadaşlar bak.
Tamam.
Gözün kapat.
Dur. Tamam.
Arkadaşlar.
Abini, kardeşini e, öp diyor arkadaşlar. Ben kardeşimi öpeceğim. Cezası diğer kişinin yani kardeşimin çorabını koklamak var.
<laughs> Hayır öpme ya.
Öpelim.
Sevmediğim şey.
Başına öpeceğim.
Başından değil. Başın sayılmaz.
O zaman nereden öpeyim?
Buradan.
Öptüm.
Kulağımı öptüm.
Öptüm işte.
Kulağım gitti ağzına. Şimdi ben birazcık daha karıştırayım. Bismillah. Çok değişik katlamışım. Ne olmuş?
Evet açalım.
Aha bunu da biliyorum. Hatta arkadaşlar siz açalım. Açamıyoruz. Galatasaray yastığına ayağını bas.
Galatasaray yaz. Cezası diğer kişinin ayağını kokla.
Maalesef ben basmayacağım. O benim birinci şampiyonum.
Evet devam edeceğim.
Seninkine koklayacağım. Çorbanı çıkart. Çorbanı çıkart. Ayak.
Arkadaşlar.
Two thousand years later.
<laughs> Tamam dur, tam çıkartma.
Ben kusacağım ha.
Kokladı arkadaşlar, cezayı yaptı.
Kokladım.
Bir dakika arkadaşlar, ben çorabımı düzelteyim.
Ceza çok güzeldi. <laughs> Neyse ben de siz şimdi lütfen abone olmadıysanız abone olun.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu söylemeyi unuttuk. Like atıp yorum yazmayı da unutmayın.
Evet.
Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Lütfen. Hadi bakalım. Ben yanlışlıkla alıyordum. Hadi. İlkin arkadaşlara göster.
Bir şey olmaz, açalım.
Yırttın kanka. Kanka. Şaka şaka abi.
Heh. Şimdi sevmediğim bir şarkı söyle.
Sen
Diğer diğer kişi senin ayağını gıdıklasın. Sevmediğim bir şarkıyı söyle.
hani bir tane vardı.
Yani
Onu sevmiyordum.
ha
Ama sen tam bilmiyorsun. <laughs>
ee, şey onlar aslında e, Level C beşin bazı şarkılarını sevmiyorum. Ama halarları mesela o kadar çok değil ama yine de pek fazla sevmiyorum. O yüzden söyleyeceğim. Onlar arkadan havlar dedim ki her şey bana var. Tamam. Söyleyeyim arkadaşlar.
Ne biçim hav hav ama. Kemik verdiler mi kanka sana? <laughs> Biraz daha karıştıracağım.
Ya sen çok sevmiyorum da sayılmaz ama sevmiyorum.
Hadi bakalım.
Çok saçma bir şarkı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu çok katlamışım. Gördüğünüz gibi çok katlı. Hiç gözükmüyor. Bismillah. Nereden başlayacağım?
Kalçanı salla, diğer kişiye oyuncak ver cezası.
Kameraya mı sallayacağım? Sana mı?
Evet, kameraya.
Tövbe estağfurullah.
Bana bir oyuncak vermek zorundasın.
Arkadaşlar tövbe. Onlar gerçekten tam yapabiliyorum ama yapmayacağım. Ayıptır.
Ayıptır arkadaşlar.
Tamam. Yaptık yaptık yaptık.
Yapmış sayıyorum.
Yaptık.
Aslında bana da yapabilirsin. Ben orayı sansürlerim.
Tamam.
Arkadaşlar hatta arkadaşlar hatta bir şey diyeceğim, ben orayı sansürleyeceğim arkadaşlar.
Onlar arkadan ağlarlar.
Tamam mı?
Tam yapıyorum o zaman.
Yaptı.
Yapıyorum.
Yaptı ama sansürleyeceğim.
Onlar arkadan.
<laughs> Ama sansürleyeceğim. <laughs> Sansürlenecek arkadaşlar orası.
Onlar arkadan.
Kötü örnek olmak istemiyoruz.
Tamam. Hadi gel. Hadi gel.
Sansürleyeceğiz.
Hadi tamam.
Şunu seçelim.
Arkadaşlar bu arada benim odamda yapıyoruz. Abimin odası dağınık olduğu için. Tabii benimki de. Siz görmüyorsunuz arkayı, bir bakın.
yirmi saniye şarkı mırıldan cezası pul biber ya arkadaşlar. Ben yirmi saniye şarkı mırıldanacağım.
Ya o bana gelseydi ya. Ben pul biberi çok seviyorum. Ver.
Ee, şimdi aklıma bir şarkı getirmeye çalışıyorum. Bakış dur. Bakışlar nimet nimet. Kim bilir
Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
kimler var aklıma
<laughs> Sen belki ne olur ne olur. Yardım ederim sen gözleri boncuk boncuk.
yardım
Saçlarıma rengi döktüm alnına.
saçlarıma rengi aklına alnına tatlı tatlı.
Tatlı mı tatlı. Tamam yeter. Tamam yeter.
Tamamdır, yirmi saniye oldu bence. Şimdi sıra kardeşimde.
Ya sesine bakalım. Hangisiniz?
Mırıldandım şöyle kötü.
Dur. Ben şöyle bakalım.
Seç bir tanesini ya işte.
Hmm, şunu seçiyorum.
Bakma.
Bakmadım arkadaşlar, açmadım. Gördüğünüz gibi bu da böyleydi zaten, nasıl katlamışım.
O da bana kalıyor.
Evet. Al sen de, sen de aç. Zaten kaldı.
Dur önce sen yap öyle.
Hayır, açmak zorundasın.
Arkadaşlar kanala abone olun. Hadi bakalım.
Evet hadi aç bakalım.
Sen de aç. Nereden?
Sevme.
Sevmediğin bir kişinin adını söyle.
Bir kişinin adını söyle.
Şöyle.
Cezası da karabiber diye arkadaşlar.
Karabiber hiç sevmem. Neyse. Şimdi burayı sansürleme. Lütfen burayı sansürleme.
Tamam. Kim? Arkadaşlar köpek gibi havla geldi.
Buna koyuyorum. Ha va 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 va.
Görüyorsunuz. Ama cezası da pencereden ben deliyim diye bağır.
Pencereden ben deliyim diye bağır.
Arkadaşlar ben köpek gibi havlayacağım.
Ben de havlayayım artık. <laughs> Tükürdüm. Ben havlayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlarım.
Neyse arkadaşlar durun.
Lütfen like atın. Bunu koyalım.
Kanala abone olup yorum atmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kardeşim rahat.
Öldüreceğim arkadaşlar ben onu. Bay bay.